Ve koskoca devlet bir kadından korkmuş ve programı iptal etmiş. Siz buna inandınız mı? Bir devlet bu kadar yalan söyler mi? Komik laflar söylüyorlar. Emniyet bunu veriyor, kaymakamlık bunu veriyor arkadaşlara. Güvenliğinizi sağlayamayacağımızdan dolayı. Demek ki koskoca bir devlet olarak, demek ki sen ufacık bir ilçede benim güvenliğimi sağlayamayacaksın, öyle mi? Senden bir şey istemiyorum. Neden konferansı iptal ediyorsun? O gün oradayız.
Aleyhine olsa bile daim hakkı söylersin.
Önümüzü kesseler de şehre gireceğiz. Barikatlar koysalar da.
Korkaklığa sığınmayın, ömrü uzatmaz dersin.
Alparslan hocam,
Sen ki küfrün kalkanını kurşun olup delersin.
Alparslan hocam,
Allah senin vesilenle İslam'a zafer versin.
Alparslan hocam, Alparslan hocam.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı Alparslan hocam.
Pazar günü orada ne olacak bilmiyorum.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün.
Ben her şeyi göze aldım.
Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı hürsün. Alparslan hocam, Alparslan hocam.
Tavizsiz ve dik duruşun bize cesaret verir.
Alparslan hocam,
Sen tevhidi anlat da şirkin kızları erir.
Alparslan hocam,
Senin ile yola çıkan ümitleri yeşerir.
Hep beraber. Alparslan hocam,
İşte dava kardeşlerim senin ile can verir.
Alparslan hocam, Alparslan hocam.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı hürsün. Alparslan hocam.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı hürsün. Alparslan hocam.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün.
Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün.
Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün.
Zalime meydan okuyan tehditlere karşı hürsün.
Zalime meydan okuyan tehditlere karşı yürüsün. Alparslan hocam.
Alparslan hocam. Kaldır şehadet Hep beraber. Emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan hocam, kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. Korkak namert düşmanların lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan tehditlere karşı ürsün. Alparslan hocam, Alparslan hocam, Alparslan hocam.
Sen Furkan neferisin, dik tut başını. Kurt görünen çakallar duruş öğrensin senden. İndir meydanlara bacını kardeşini. Hesap sor, hesap sor alime racon kesenden. Zalimlerin zulmü mücadelemizi destan yapacaktır. Başka destanlarda buluşmak üzere Allah'a emanet olun.